Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Umut'un aslında nasıl bir ezik ve nasıl bir korkak olduğunu göstereceğim. <clears throat> Eziksin ve korkaksın. Seni PvP'ye çağırdım ve PvP'den kaçıyorsun. Öyle PvP'den kaçarak kendini kazanacağını sanma. Ne oldu ya, bunun videolarına gitti bir anda. Heh. Buradan gelmiş. Hem bana bebek gücü diyor. Asıl sensin bebek gücü. Gel dövüş be. Gel dövüş benle bebe korkak. Kudurma bebe gücü. PvP'ye gel ez. Biz senin oyun falan filan. Sen bebe sensin bebe gücü. Bizim sokağa gel ve PvP at bende. Günaydın lan bebe gücü. Heh. Öyle kendini şey yapacağını sanma. Adamsan gelip dövüşürsün benimle. Adamsan gelip dövüşürsün. Kendini bir şey sanma. Kudurur. Sen kudur hem. İlk önce kendin adam olmayı öğren ve kaçma. PvP'den ez. Bebe gücüymüş. Size söyleyeyim, bu kendini bir şey sanıyor ama farkında değil. Kendine bir ufak bir dokunsan bile ağlıyor. Ağlaksın Umut. Ağlak. Adam sen geleceğim bu şoka, benle dövüşeceğim. Anladın mı? Gelip dövüşeceğim benimle. Öyle şey yaparak kurtulamazsın. Adamsan gelip dövüşürsün benimle. Adamsan gelip dövüşürsün. Adamsan. Tamam mı? Adamsan gelip dövüşürsün benimle. Öyle korkarak kaçarak bir şey yapamazsın. Adamsan geleceksin, dövüşeceksin benimle. Tamam mı? Dövüşmezsen eğer korkarsın. Ama bu arada sen buraya isim yazdın, onu bir türlü anlamadım ya. Ve Umut kendini bir şey sanma. Türkiye, en son Türkiye ile Portekiz'e maç yapmıştım. Anca onu 3-0 mı yendin?
Ben onu 5-0 yendim. Ya 3-0 ne? İlk yarıda 3 gol attım yani. Sen de öyle kendine pro sanma. Hem o bana kaybettiğim zaman benim öyle çok iyi oynadığım zaman değildi. VPN mi? Ben VPN yüklemedim ya. VPN ne ara yükledim ben, VPN'siz giriyorum Roblox'a. VPN de sileyim. Bu set VPN'si. Bu ne ya? VPN ne ara yüklendi? Ben bunu yüklemedim ki VPN. Neyse. Ve arkadaşlar şu an bu Ömer şu an yanında değil diye video çekemediğini biliyorum. Korkaksın. Korkudan Ömer olmadan videoda çekemiyor. Ve en çok izlenen videosu çalıntı. Baksana. Bak şurada video çekme aleti. Yandan sesi de yükseltiyor. Altta da şeyi var. Bakın. Nerede benim video aletim? Video zımbırtım nerede benim? Video zımbırtısı. Nerede ya bu video zımbırtısı? Heh. Şimdi bakın hem burada sesi yükseltiyor. Şurada video çekme aleti, orada kanalı. Burada like mike şeyi var. Kendine bir şey sanma oğlum. Bir de böyle kaçarak benden kurtulamazsın. Adam olsaydın ve korkak olmasaydın gelip benimle dövüşürdün. Hem öyle uzaktan bebek gücü diyorsun ama kendinle konuşma. Yani kendine bir şey sanma. Eğer böyle kuduracaksan, mallık yapacaksan o zaman ben de sana göre oynarım. Senin gibi yaparım. Hem sen öyle yapıyorsun, benim sinirlendiğimi sanıyorsun ama senin dövme hevesim daha da çok artıyor. Böyle yapıyorsun ama senin dövme hevesim daha çok artıyor. Adam sen gelip burada benimle dövüşürsün lan. Adam sen gelip benimle dövüşürsün amına kodum. Bir de bilmem Allah büyük diyen kişi küfür ediyor.
Bu hem sen de videonun sonunda küfür ettin. Onu unutma. Ve ilk önce adam olsaydın ilk önce tarihi öğrenirdin Türkiye'nin ve Kur'an okumayı öğrenirdin. Elif cüz öğrenirdin. Şu an Elif BTS'yi bile sayamazsın. Adamsan Elif BTS'yi de say. Adamsan say Elif BTS'yi. Adamsan say lan. Ve Allah'ı seviyorsan.